Merhaba dostlar. Hoş geldiniz. WhatsApp Web'e giriş yapacağız birlikte. Sonra bilindiği bir hata veriyor WhatsApp. WhatsApp Q R kodu algılanamadığı hatası. Q R kodunuzu bu hatayı alıyorsunuz hepiniz benim gibi. Çok basit bir yöntem var aslında. Birkaç gündür ben de çok basit aslında. Eskisi gibi yapmıyoruz. Şu an e, telefonunuzda WhatsApp arayüzüne giriş yapıyorsunuz. Ana ekran üzerinde mesajların olduğu sağ üst köşede üç nokta işareti var. Böyle tık doğrudan üçüncü sırada bağlı cihazlar sekmesi var. Buraya tıklıyorsunuz. Aşağıda zaten bağlı olan cihazları gösteriyor. Bu tarafta ise cihaz bağla diye bir seçenek var. Buraya tıklıyorsunuz. Şifreniz varsa şifreniz ve açılan panel ekranda WhatsApp'taki bilgisayarınızdaki nereden girecekseniz veya tabletinizdeki Q R kodu buradan okutuyor. Doğrudan bağlanmış oluyor. Herhangi başka bir şey yok. Teşekkür.